Merhaba, bize kafenizden ve kendinizden bahseder misiniz?
Ben Erkan Bozyiğit, kafenin işletmecisiyim. Kafemiz Maltepe'deki en büyük e, olan bir kafemizdir. Yani görsel olarak, e, işte müşteri potansiyeli olarak bunların hepsi ön planda tutuyoruz. Ailelere uygun bir kafemiz var, çocuk alanımız var.
Şato Plus Pilbull Şarjmatik'le nasıl tanıştı?
Ya eskiden şarjlardan bir, bir sıkıntı yaşıyorduk, işte priz arıyorduk, onu arıyorduk, bunu arıyorduk. Bir arkadaşla tanıştık tavsiyesiyle. İşte bunlarla tanıştık. Önce Jetomatik'ten tanıştık. Ondan sonra kart sisteme geçiş yaptık ve kart sistemden çok bayağı bir memnun kaldık. Müşteri memnun ayrılıyor, işte teşekkür ediyor, bu tür şeylerden. Yani biz şu anda gerçekten memnunuz.
Pilbull Şarjmatik'in kafenize kattığı değer nedir?
Müşteri açısından bize değer kattı, artı bir de bizim ciromuza yansıyor, bir ek gelirimiz oluyor. Bayağı bir memnuniyetiz şu an.